Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynayacağız.
Biz dedik ki iki hafta ara vereceğiz ama Toca Boca olmadan biz çok sıkılıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Evet başlıyoruz.
Dördüncü bölüm.
Biz dedik ki e, iki hafta boyunca ara vereceğiz ama arkadaşlar yani Toca Life World oynamadan hayat geçmiyor gerçekten. Bundan dolayı shorts videoları falan paylaştım. Yine sıkıldım. Bu kez de dedim dizi paylaşalım. Çok fazla konuştuk, hemen başlıyoruz. Ay şunu da biraz süreyim ya.
Ay abla çok sürmeyin ya.
Çok güzel ya.
Ben neden sürmüyorum?
Çünkü Nazım sen biraz küçüksün bu makyajlar
Evet Nazlıcığım.
Ama ruj sürüyorum bari.
için. Ya yok, gloss veririm ama
Gel bak, gel bakalım Nazlıcığım.
Ya abla hadi ver.
Azıcık yapacağım yoksa büyüyünce.
bak azıcık yap ha.
Yok.
Yoksa büyüyünce hepsi e, hep alışır. Bir...
Gel bakalım, yanakların kıpkırmızı olacak. Al al olacak.
Çok güzel oldu.
Tam yeter yeter yeter.
Evet.
Gloss'umu da süreyim. Tamam.
Okey. Ben de şunları koyayım.
Ay iyi ki Aslı yenge bize makyaj almış ya.
Aynen ya.
Aslı yenge değil Ekrem amca aldı.
Yok Aslı yenge.
İşte o parayı verdi. Nazlıcığım sen, senin işin yok mu başka?
Yok abla tamam mı? Aşağı ben ineceğim.
E tamam bir dakika, bizi de bekle. Biz de geliyoruz.
Tamam.
Hadi gidelim. Şimdi falan yemek falan yeriz, sonra okula gideriz. Yine Kıvılcım'ın
Abla beni unuttunuz.
geldik geldim neyse. Çok fazla bir şeyler uydurmayacağım. Birinci kata gidiyoruz. Ay ben çok açım Nazlıcığım, hadi gel gidelim. Kurt gibi
Ben de
Abla ben hiç aç değilim ya.
açım vallahi. Ay, şimdi nereye gidiyorsunuz bakayım?
yemek yemeye Aslı Aslı Hanım.
Gel bakalım. Ben niye burada yemek görmüyorum? Aa herhalde Müstesna teyze daha hazırlıyor. Neyse ben gideyim ona yardım edeyim. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çünkü bugün biz yemeğimizi saat altıdan yedik ve Kıvılcım da okula gitti.
Ne? Ya biz?
Siz aç olacaksınız. Ben hemen size beş T L vereyim de iki tane simitle karnınızı doyurun. beş T L'de iki tane simit gelmiyor ki. Bir tane sakız. <laughs> Ay neyse o beş T L'yi de vermeyeyim. Siz başınızın çaresine bakarsınız be.
Of ya çok açım ama.
Ben hiç aç değilim.
Ozan ve Erdemlerden şey alırız.
Ben çok aç.
Yok ya abla günah da. Gel seni çağıralım. O bize biraz abur cubur getirir.
Ay ben gideyim şu kızlara bir şey vereyim ya. Gönlüm ere vermiyor ya. Götüreyim şunları böyle arkama koyayım. Zaten Nazlı aç değilmiş. Gizlice götüreyim. Nereye gidiyorsun? Şey kızların yanına çantalarını verecektim. Bakayım arkana. Bunları hiç görmedin mi sanıyorsun? Şey ama Aslı Hanım. Kızlar yazık. Saat on ikiye kadar okuldalar yani. Bana ne be? Al bunları mutfağa götür. Zülfikar yer. Üf ya yazık olduk kızlara. Of.
Ben de buraya biraz oturayım. Zaten Fikret'in de saçı mahvoldu. Şimdi bana küstür, boş ver.
Ay hadi ya, Selena'yı çağıralım. O biraz bize abur cubur verir.
Ama burada değil, bahçede çağırın. Çantalarımızı alın kızlar.
Ya yok bir dakika, burada çağıralım. Bakalım.
S.
Dur bir dakika. Ah.
Nazlıcığım sen neden oraya gitmiyorsun?
Gel bakalım Nazlıcığım buraya.
Abla gidiyor.
Tamam.
S.
L.
Ne? Selena, Selena.
Selena, Selena.
Sanırım geliyor.
Evet baksanıza.
Selam kızlar, ne oldu?
Selena sen neden dönüyorsun, geliyorsun buraya?
E,
Ya Nazlıcığım onu boş ver ya. Ee, sihirle geliyorum ya.
Ha. Aa, Selena biz çok açız. Ama ben aç değilim. Ablamlar çok aç. Ee, evet Aslı yenge bize yemek vermedi.
evet senin açlıktan öleceğiz.
Ben şimdi e, sihirli e, dolabımdan size getiririm.
Getir.
Tamam, umarım çok bir şeyler getirirsin.
Tamam tamam. Alın çocuklar, ikinizi getirdim. Nazlıcığım sen e, yemek istersen sen de yiyebilirsin.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Al Leyla'cığım, ikiniz yiyin bak. Üçünüz yani. Hepsini kendin yeme yani.
Çok güzel şeyler var.
Hadi çocuklar ben gidiyorum. Ben e, şey okula gidiyorum. Burak'ı beklemeye.
Tamam. Ay hadi gidelim o zaman.
Abla bana da verecek misiniz değil mi?
E, açsan veririz Nazlıcığım.
Tamam.
Nazlıcığım neden Selena'yı istiyorsun?
Aa çantalarımızı unuttuk.
Evet.
Aa evet. Bir dakika. Al bakalım Nazlıcığım sen çantanı.
Aa Kıvılcım çantanı unutmuş.
Yok, Kıvılcım çantasını almış.
Yok ya, almış baksana be.
Onu da çıkar, daha iyi görürüz bak.
Aa evet.
Ee, gidelim o zaman. Aa, Nazlıcığım, Nazlıcığım sana bir şey diyeceğim. Senin çantan çok zor kalkıyor.
Evet abla ya neden? Kalemim.
Kalemin bile oraya düştü.
Hadi gidelim okula şimdi, kesin Kıvılcım Ozan'a sarılmıştır.
Evet ya. Abla saat kaçtı?
Erdem'e de İrem Su zaten.
Evet.
Bilmiyorum ki, hadi gidelim.
Ay
Aa,
Günaydın.
of.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Bugün neden Ozan gelmemiş?
Bilmiyorum.
bilmiyorum hocam ya.
Ben de onu bekliyorum.
Bugün Selena size gelecek.
Biliyorum, o bana söyledi. Aa Dilemsu ve Dilara da gelmiş.
Dilemsu değil hocam, İremsu.
Hı, İremsu. Ben çok şaşırtıyorum. Neyse derse başlayacağım. Ee,
Bunları ne yapalım hocam?
De.
yazın defterinize.
Aha.
Bugün çok ders işleyeceğiz.
Türkçe dersi değil mi?
Tamam hocam.
Evet. Kim tahtayı silecek?
Hocam siz öğretmen olduğunuz için siz sileceksiniz.
Tamam. Ben şimdi kitabımı açacağım.
Öğretmenler görevini yapar.
Ve hocam ders bitmedi mi?
Hayır.
Ve arkadaşlar şu an ders anlatayım.
Çocuklar şimdi İstanbul'u dinliyorum. Kim şiiri onu söyleyecek? Şimdi bir tane dersimiz tek kaldı. O da resim, tamam mı?
E, hocam İstanbul'u dinliyorum.
Aa evet oydu. Unuttum ben.
Öf. Ben söylemek istiyorum. Ben ben ben.
Tamam.
Gelmeyen Ozan'ım için. Hocam mikrofon yok muydu?
Tamam kitabım.
Neyse.
Tamam kitabımı çıkartayım.
Ee,
Saat sen iki yani sen sa- sayfa sekizi oku sen.
kitaba. Tamam. İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Ozan'ı görüyorum rüyamda. Herkes uyuyor. Ben Ozan'ı görüyorum rüyamda. Ozan! Ozan! La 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 Ozan din.
Tamam Kıvılcım tamam.
Hocam çok mu beğendiniz?
Evet çok beğendim. Dünyanın en beğendiğim şiir.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi kim okuyacak?
Çok teşekkürler. Aynı karga gibi okudun Kıvılcım ya. Of Dilara ya.
Of Dilara. Şimdi kim okuyacak?
Ee, hocam ben okuyabilir miyim?
Öğretmenim sonra da ben.
Tamam Selin. Sen oku. Sen sayfa yirmi sekizi oku.
Leyla.
yirmi sekiz.
Okuyorum. Ee, <laughs> hocam unuttu.
Oku hadi.
Neyse. Kargalar uçuyor. Herkes uçuyor.
Öğretmenim ben
Ama Kıvılcım Ezi hala yerde duruyor. <laughs> Çok...
Ay çocuklar düzgün okusanıza.
Ay tamam hocam tamam.
Öğretmenim ben kırk iki sayfayı okuyacağım.
Tamam gel sen.
Hocam hocam lütfen. Sadece şaka yapmak istedim.
Hayır.
Hocam lütfen. Hocam okuyacağım.
Tamam oku.
Okuyacağım neyse. Ben de o İstanbul dinliyorum okuyacağım. Olur mu hocam?
Tamam.
İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kargalar uçuyor. Şiirler kalıyor. Herkes oturuyor. Şiirlerim geçmiyor.
Uuu, öğretmenim ben kırk ikinci sayfayı okuyabilir miyim?
Okum.
Kitap tamam. İstanbul'u İstanbul dinliyorum. Gözlerim kapalı. Sokak lambaları yanıyor. Görmüyorum. Gözlerim kapalı. Bitti.
En güzeli e, Selin seninkiydi, mükemmel.
Aferin kız. Hocam zil çaldı.
Evet çocuklar.
Zero, zero, zil çaldı.
Ben de öğretmenler
Kıvılcım,
Kızlar gibi.
odasına gideyim.
Kıvılcım bu zil bizi rahat bırakın lütfen. Zaten Ozan yok, sinirlerim çok bozuk.
Ay siz ne yiyeceksiniz? Doğru ya Aslı size yemek vermedim.
Sen nereden biliyorsun?
Ee, e, kesin o Aslı, Aslı yengeye söyledi.
Ya da kesin Kıvılcım okula gitmemiştir.
Ee, e, Aslı bana beni aradı onlara para vermedim diye.
Telefonun nerede?
Ya sana ne be? Öf, biz gidelim canım. Biz gidelim yemekhane, yüz T L her şeyi alalım. Ay.
Hocam Selena birazdan size gelir. Siz eve gidebilirsiniz.
Tamam, ben öğretmenler odasına gidiyorum.
Unutmayın. Hemen eve gidin.
Çocuklar önce ben üçüncü kata gideyim.
Tamam hocam. Ay Erdem sen burada bekle tamam mı? Ben şimdi bak bir sürü şey getirdik. Gelin hadi yemekhanede yiyelim.
Evet e, e, şey neyse boş ver. Nazlı'yı çağıralım.
Ee, e, tamam zaten şimdi Nazlı oradadır. Üçüncü kata gidelim o zaman. Hadi gidelim. E, Nazlıcığım burada mıydın?
Evet abla, ben buradaydım. Sizi bekliyordum.
Bizi senin sınıfından çağıracaktık.
Tamam siz oturun ben de eşya yani bir şeyler çıkar.
Yemek.
Yemekleri çıkartacağız değil mi Leyla?
Ay kesin bir tane simitle iki tane meyve suyu. <laughs> Neyse kızlar biz yemeklerimizi yiyelim. Bir tane meyve suyu.
Afiyet olsun.
Bir tane meyve suyu.
Meyve suyu iki tane.
İki tane.
İki tane meyve suyu.
Ay, bunları nereden getiriyorlar ya? Neyse kesin iki tane simit çıkar biter. Neyse. Bir tane kek.
Kek.
Kek gördüğünüz gibi kek. Al bakalım.
Tamam, masaya koy abla.
Bir dakika masamızı, masa düzenimizi yapalım.
Donatalım mısıyım.
Evet. Bir tane sandviç.
Sandviç.
Sandviç. Bak sandviç.
Bunları nereden getirdiler ya? Bir tane
Bir tane
Börek mi çörek mi ne?
işte.
Gördüğünüz gibi.
Bir tane daha kek.
kek. Gördüğünüz gibi bakın. Ama bu keki de siz yiyin.
Yerdeki çöplük.
Ee,
Bir tane daha sandviç.
evet sandviç.
Dilara dur.
Çok güzel. Çok güzel. Kendime
Dilara dur.
çok güzel, çok güzel. Aa, yani Dilara bizim masamız donatılı. Yani gelip de yiyebilirsin.
Ay benim de canım çekti ya.
Bir tane kek mi ne?
Oo, bu baya etli gözüküyor. Üstüne de meyve. Ay. Bizimki neden sandviçle meyve suyu ya fakir gibi?
Sizinki Aslı teyze, ay Aslı yenge.
Ee, Aslı yenge. Yenge.
Ee, şey yüz T L verdiği için.
Bize de Selena verdi sihir.
Söyleme.
Ee, bize de şey verdi Selena. Evisinden getirdi.
Susun be.
Bizim aç e, olduğumuzu duydu ve Nazcığım hadi yesene.
Hadi canım ye.
Yiyeceğim abla. Ben kek yiyeceğim. Ben keklere bayılıyorum.
Ben yemedim, onu da bana bırakın.
Ben burada oturayım.
Ne kadar geri, ay ne kadar parsiksiniz ya, hiç bana bırakmadınız. Bir taneden başka yemedim.
Aa, bak abla bende beş T L var, kendine e, kek al.
Boş ver, boş ver.
Tamam.
Ben ben doydum.
Ee, hadi gel gidelim. Şunları da bırakalım. Kıvılcım.
Belki Aslı yenge cebime gizlice koydum.
Kıvılcım bunları Kıvılcım bunları alabilirsin. Boş şişeleri. Yani isterseniz yiyip içebilirsiniz.
İçinde iki tane damla kalmış.
Evet. Yani o da senin şeyin olsun.
Kaderin.
Evet.
Hadi biz gidelim.
Keşke bugün Ozan abi gelseydi ya.
Evet, o da bizimle yerdi.
Ben çantamı alayım, eve gidiyorum. Gidelim.
Neden biz çantamızı almadık?
Tamam şimdi alta gidip alırız. Şu...
Kıvılcım.
Ya of ya, ben hiçbir şey yemiyorum.
Hmm.
Kalkıyoruz.
Evet ya, of.
Gıcıklar.
Aa sen de as şey söylesene. Annene söylesene.
Siz mi buradaysınız?
Evet.
Burak Bey geliyor. Burak'cığım, yeni saçını beğendin mi?
E, güzel olmuş, güzel ama çok sarıya boyamışsınız.
Ya yok. Çok güzel olmuş desene.
Ya güzel oldu.
Burak'cığım bir şey mi dedin sen?
Yok ben dedim biraz böyle saçlarını iğrenç yapmışlar.
Şey... Ay, ben kalkayım. Selina'lara gideceğim.
Evet.
Ne? Selena mı? Sen bugün neden bize gelmiyorsun?
Evet.
Neden Selena'ya gidiyorsun?
Fitnat lütfen ben git çıkacağım. Selena beni bekliyor evde.
Tamam. Görüşürüz Burak'cığım.
Görüşürüz.
Çocuklar... Aa Burak Hoca sen de mi buradaydın?
Evet ben burada Selena'nın evine gidiyordum. Yani Selena yani Selena bana geliyordu.
Bir şu kıvılcımlar çıkmadı da. Bize ikinci kata gidiyorduk.
Asansör doldu ya.
Ay kızlar burası yine ezik kokuyor. Biz lavaboya gidiyoruz, onlar da geliyor.
Ay Kıvılcım sussana ya.
Evet Kıvılcım ya. Niye bize karışıyorsun?
Ya evet yeter ya. Biz nereye gidiyoruz?
Ay.
Siz de bizi takip ediyorsun. Yeter ya.
Abla ben bir tane şey alacağım. Elim kanadı.
<gasps> Bu ne?
Ee, şey el bantı.
E, ablacığım o sana... Yok ablacığım bu sana göre değil. Sen bırak onu, tamam mı?
Ama çok ağrıyor. Peçete falan verseydiniz.
E, bilmiyorum ki abla. Aa, bak burada. Bakayım elinde. Al bakalım elinin üstünde.
Çok kötü olmuş.
Evet. Bakmayacaksınız, benim bu lavaboda bir işim var. Öf.
Ne işiniz var Kıvılcım?
Ben lavaboya gideyim.
Ay sana ne?
Biz de.
Ben değilim. Ne yapıyorsun bakayım sen küçük bücür burada?
Aa, sana ne ya? Elimi yapıyordum. Kınıyor.
Şimdi seni güzel döverdim de. Ver bakalım bu peçeteyi.
Abla! Abla!
Ay ne oldu ne oldu Nazlıcığım? Yoksa...
Abla bunlar bana karışıyor.
Ya Kıvılcım ben seni bitiririm şu an. Şu an vaktim yok. Leyla hemen çık. Leyla çık.
Çıkıyorum. Çıktım çıktım.
Neden Nazlı'ya karışıyorsunuz? Ben seni o saçını başını yolarım ha Kıvılcım.
Baksana abla çok ağrıdım.
Şey Kıvılcım gelsene sen buraya.
Siz çıkın. Çık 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 çık.
Gir bakalım buraya. Benim burada bir işim var. Çıkın bakayım.
Ka- kapıyı kilitledik.
Gider misiniz?
Ne yapıyorsun be sen burada? Al bakalım bunu.
Abla yapma, Aslı yenge şikayet edecek.
Ne yapıyorsun sen be? Bunlar ne? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten bunların ne olduğunu bilmiyorum. Al bakalım bunları.
Yere bantı.
Şimdi görürsün. Bekleyelim. Ya hadi. Ne yaptın onları?
Sana ne ya?
Elime sürdüm.
Ha tabii canım.
Neyse. Gidelim hadi. Hadi gidelim çantalarımızı alalım.
Kıvılcım ben bir daha seninle görüşürüm ama neyse. Neyse birinci kata gidelim.
Evet. Evet çantaları, abla çantalarınızı.
Gidelim. Hadi gidelim eve ya.
Evet çantalarımızı al.
Hepinize
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
arkadaşlar.